Böyle bir yer beklemiyordun galiba.
Evet. Kimler biliyor burayı?
Bizimle aynı yolda yürüyen herkes. Aramızdaki istihbaratı buradan sağlıyoruz.
Ankara'yla mı?
Sadece o değil. Biz sandığından kalabalığız Aziz.
Kimler bizimle?
Yüreği vatan sevgisiyle çarpan herkes. Esnaflar, çobanlar, dağdaki Türkmenler. Aslında gözünü nereye çevirirsen çevir, bizden birileri muhakkak vardır orada. Açıkçası sıradan görünen birçok insan bu şehrin yeniden Türk yurdu olması için mücadele veriyor.
Kalabalık olmamıza sevindim.
Artık sen de bizimlesin. Senin gibi güçlü birinin bizimle olması bu dava için çok iyi oldu. Aziz, silahları ne yapacağız?
Silahlar tabii ki Türkiye'ye vereceğiz. Yalnız nasıl vereceğiz?
Önce bir Ankara'ya telgraf çekelim.
Allah kahretsin. Buradan çıkmış.
Talebini ilettim. Bekleyeceğiz. Cevap gelince bir plan yaparız artık.
Silahlar ait olduğu yere gidecek.
Demek Maksut Eda halamın yanına gitti ha?
Öyle. Koskoca konak bomboş kaldı. Adem,
Efendim?
sen Aziz'e yardım edecektin ya.
Hı hı.
Baban sıhhatini kaybedince karar mı değiştirdi?
Hayır. Nereden çıkardın bunu?
Ne bileyim. Belki üzülmüşsündür, fikrini değiştirmişsindir diye düşündüm.
Dilruba benim babam. Yani ona bir şey olacak diye üzüldüm. Korktum ama yaptıklarımı da unutmadım. Ben artık bu yoldan dönmem, sen merak etme.
Gurur duyuyorum seninle. Adem ne yapıyorsun?
Dilruba biz karı kocayız, ufak bir buse.
Biz bunu konuşmuştuk daha önce.
Biliyorum Dilruba. Biliyorum, konuştuk ama daha ne kadar sürecek bu uzaklık? Evliyiz, yanımdasın ama sana dokunamıyorum Dilruba.
Sonra konuşuruz.
Nereye gidiyorsun?
Susadım, su içeceğim.
Dilruba.
Maksut. Hala. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aziz.
Kötü bir şey yok değil mi?
Ne olsun Aziz, kötüye bir şey olmuyor çocuğum. Senin o amcan ölümün eşiğinden döndü, zerre kadar akıllanmıyor. Afralar, tafralar, nankörlükler. Görsen. Onun için kalktık, sinirlendik, buraya geldik.
Başımın üstünde yeriniz var.
Sağ ol çocuğum ama öyle uzun boylu kalacak değiliz. Evi Handan'a bırakacak göz var mı bende? Ne öyle 5 karış yatacağım, 10 karış kalkacağım. Yok öyle.
Vallahi hala bu zamanda bile güldürüyorsun ya bizi.
Size sütlü kahve yaptıydım.
Aman Efnan kızım, ellerine sağlık çocuğum.
Eline sağlık.
Aziz Bey, daha iyice misin?
Çok iyi.
Ne oldu Aziz? Bir şey mi olmuştu?
Yok bir şey yok. Günlerdir çok yoğun şeyler yaşadım. Yoruldum biraz. Ondan soruyor.
Çok güzel olmuşsun.
Sağ olasın. Allah bereket versin. Bir sürü de şey almışsın. Hepsi de pek güzeller.
Güle güle kullan.
O çizmelere de bayıldı, ayağından çıkarmıyor.
Ne yapayım, pek güzeller.
Bir şey mi oldu? Mutlu değil gibisin. Aldığım şeyleri beğenmedim yoksa?
Yok, olur mu öyle şey Aziz Bey? Onca derdini tasanın arasında düşünmüşsün, beni kendine yük etmişsin. Hepsi pek güzeller.
Sen hiçbir zaman bana yük olmazsın. Aksine senin bir gülümsemen benim omzumdaki bütün yükleri hafifletir. Ama ben bu Efnan'ı tanıyorum. Bir şey olmuş. Ne oldu?
Babamı gördüm bugün çarşıda. Yanında da el kadar Sabi. Kızı bir görsem böyle boncuk boncuk pek güzel. Kimi kimsesi yok herhalde fukaranın. Ben gibi. Babam tuttu kolundan Galip Bey'in atölyesine verdi mal verir gibi.
Kızın ne iş varmış Veysi'nin yanında?
Ne işi olacak? Sabi'nin sırtından karnını doyuracak, ekmek kazanacak.
Sen de buna üzüldün tabii.
Sadece çocuğu değil beyim. Galip Bey Efnan'ı da itip kalkmış.
Doğru mu Efnan?
He doğru tabii. O da değil ki. Kolundan tuttuğu gibi sokağa fırlatmışlar paçavra gibi Efnan'ı.
Ben şimdi ona itip kalkmak neymiş göstereceğim.
Aziz!
Aziz Bey Allah aşkına bırak, yapma.
Bırakmam. Ne demek itip kalkmak? Sen benim karım olacaksın. Kimse bu şekilde davranamaz sana. Bu amcam bile olsa. Anladın mı?
Aziz yapma.
Evladım dur gitme.
Durmayacağım hala. Duymadın mı yaptıklarını?
Duydum çocuğum ama gitmenin bir faydası yok. Zaten hasta, ölümün eşiğinde görüyorsun. Öfkeyle gideceksin. Ya bir şey olursa Allah korusun vicdan azabından duramazsın Aziz.
Halam haklı Aziz. Bak öfkeyle kalkıyorsun, zararla oturacaksın. Yapma kardeşim.
Bırak çocuğum bırak, Allah'ından bulsun. Sen bir sakin ol, bir bekle. Ondan sonra hesabını sorarsın Aziz ha.
Allah bu insanları bildiği gibi yapsın ya. Bizi ne hale düşürdüler.
Aa, ne oluyor burada? Niye toplanmışlar?
Hayırlı sabahlar Andar Hanım.
Bonjour Kenan.
Dilruba.
Ne oluyor burada?
Bundan böyle şehirde artık herkes hak ettiği gibi yaşayacak. Gıda karnene dağıtılacak halka.
Burada.
Evet burada. Birinin bir şeye ihtiyacı olduğu zaman buraya gelecek. Ve başında da ben varım. Lakin endişe etmeyin, sizin bende her zaman krediniz var.
Tefecilikten erzakçılığa terfi ettiniz demek. Ne hoş.
Delege ne yapmaya çalışıyor? İnsanlar zaten bir şey alamıyorlardı, şimdi hepten aç kalacaklar.
Fakirlere karşı acıma duygun olduğunu bilmiyordum sevgilim. Ayrıca bizi alakadar eden hiçbir durum yok. Eğer ben olmasaydım Payidarlar soy ismini alamayacaktık. Ve o sırada biz şu anda bekliyor olacaktık.
Nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun ben gerçekten anlamıyorum. Bize tesir etmiyor diye arkamızı dönüp gidecek miyiz?
Sevgilim, böyle şeyler düşünmemek için Payidarlarla evlendik. Bence sen de evliliğinin konforunu sürsen çok iyi edersin.